Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size Shatterpoint adlı bir proje var. Onun airdrop'unu anlatacağım sevgili dostlar. Shatterpoint nedir? Ücretsiz oynayabildiğiniz bir Metaverse Play to Earn projesi arkadaşlar. Kendini Free to Play RPG adlı RPG olarak tanımlıyor arkadaşlar. Bunun bir airdrop'u var. Projeye şöyle bir baktığımızda normal bildiğimiz şöyle bir istiyorsanız bir hemen başlatalım. Oyunun bir de demosuna bakın. Airdrop olduğu için hızlı hızlı geçeceğim. Şöyle üstten LOL gibi bir ne olduğunu, proje olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Şöyle karakteriniz var. O karakteri ne yapıyorsunuz? Geliştiriyorsunuz. Bunun bir neyi var? Airdrop'u var. Hemen hızlı hızlı geçelim. Toplamda 10.000 dolar ödül değerinde ödül verecekler ve 60 kişi kazanacak. USTT, kendi coin'i ve NFT verecekmiş sevgili dostlar. Hemen Discord server'ına girmeyle başlayalım. Hemen şöyle bağlan dedik. Şuradan continue dedik. Hemen Twitter adresini takip edelim. Follow diyoruz. Buradan continue diyoruz. Şuradan follow diyoruz. Buradan follow diyoruz. Buradan continue diyoruz. Şuradan Twitter retweet yapıyoruz. Hemen şuradan retweet yapıyoruz. Şuradan continue diyoruz. Telegram'a dahil oluyoruz. Ne kadar çok sosyal medya görevi yaparsanız o kadar çok kazanma şansınız var arkadaşlar. LinkedIn hesabından takip edebilir ve arkadaşlarınızla ne yapabilirsiniz? Paylaşabilirsiniz. Kazananları Twitter adresini açıklayacak sevgili dostlar. O yüzden Twitter adreslerini takip edin. Gördüğünüz gibi herhangi bir cüzdan numarası istemedi. O yüzden ne yapmanız lazım? Buradan Twitter adresini takip edin. Kazananlar ne yapacak? Oradan yayınlayacaklar sevgili dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.